Merhaba değerli izleyiciler, GOLDPARA T V e, ekranındasınız e, ve saatler saat dokuz on ikiyi gösteriyor. Pazartesi haftanın ilk işlem gününde canlı yayında birlikteyiz. Siz bu videoyu, e, bu yayını ne zaman, nerede izleyecekseniz e, gün içinde videoya yüklenip orada izle, izleyebilirsiniz. E, özellikle tabii e, hem bölgemizde hem dünyada e, gelişmeler oldukça e, hareketli ve oldukça da e, stratejik. E, tabii bunların piyasalara etkilemeli var. Etkilemeleri, etkilediklerini görüyoruz. E, dolayısıyla bugünkü e, videonun başlığını da altın, e, döviz, faiz, borsa, petrol e, neler oluyor, e, neler bekleniyor, e, bunları size anlatmaya çalışacağım. Özellikle tabii e, İsrail'in İran'ı saldırması ve e, bunu misilleme olarak da İran'ın dronlarla e, İsrail'e saldırması olayları oldukça e, e, stratejik ve önemli hale getirdi. Bölgemizdeki bu sıcak çatışmalar tabii ki bütün piyasalarda yansımalarını buldu. E, tabii ilk olarak altın fiyatında bunun yansımalarını gördük. Tabii borsada da yansımalarını gördük. E, şimdi de faizle ilgili beklentiler söz konusu. Özellikle bu hafta itibariyle e, merkez bankaların faiz toplantısının olduğu bir hafta. E, bizim de on dokuz e, Haziran'da e, bu toplantı yapılacak ve bu, bu toplantıda bir faiz değişikliği olup olmadığını e, biraz sonra size aktaracağım. E, bugün tabii on altı e, Tem-, on altı Haziran e, iki bin yirmi beş Pazartesi, bunu söylemeyi unuttum ve e, saat dokuz on ikide e, yayına başladık. Bir e, yaklaşık on iki dakikalık gecikmeyle e, bunun için sizlerden özür diliyorum. E, dediğim gibi bu videoyu e, gün içinde e, yüklendikten sonra da ne zaman isterseniz izleyebileceksiniz. E, şimdi e, özellikle çatışmaların yoğun olduğu e, günden e, İran'ın e, dronlarla e, Hayfa'ya saldırması ve burada e, iki yüz uçakla biliyorsunuz e, İsrail'in Rusya'ya saldırma, İsrail'in İran'a saldırmasıyla oluşan bir bölümü, e, bir dönemi e, yaşıyoruz. Bu kısa mı sürer, uzun mu sürer? E, biraz uzun sürecek gibi de görünüyor. Fakat e, şu anda Amerika'dan yapılan açıklamalarda biz müdahil değiliz şeklinde bir açıklama söz konusu. E, tabii bu savaşın, e, bunun savaşa dönüşmesinin e, tabii bölgede ve dünyada büyük yankıları olacaktır. Bunun önüne geçilmeye çalışılıyor. Biz de Türkiye olarak bir arabuluculuk görevini e, üstlenmeye çalışıyoruz. Sayın Cumhurbaşkanı iki kez telefonla yirmi dört saatlik arayla e, Başkan Trump'la görüştüğünü e, öğreniyoruz. E, dolayısıyla piyasalar e, biraz daha bu işin daha sakinleşeceğini e, beklentisi içinde e, haftaya biraz daha iyimser bir başlangıç yaptığı gibi görünüyor ama E, bunun e, böyle olup olmaması tabii ki ilerleyen e, saatlerde, ilerleyen günlerde daha çok belirleyici olacak. Çünkü İsrail'in İran'a verdiği e, zayiat oldukça fazla. E, bir e, Genelkurmay Başkanı ve hatta e, işte nükleer e, araştırmalar e, bölüm başkanlarını öldürülmüş olması tabii ki çok kabul edilebilir bir şey değil. E, o bakımdan e, bunun e, hemen birdenbire sakinleşmesini de beklememek gerekir diye düşünüyorum. E, tabii bu arada e, özellikle bizde de ekonomik veri açıklamaları var bugün itibariyle. Bir taraftan bütçe, bir taraftan cari açık açık açıklanacak. E, ama gözler e, özellikle Perşembe günkü e, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın Para Politikası Kurulu toplantısında bir faiz değişikliği olup olmayacağı. Son dönemde özellikle Merkez Bankası e, politika faizlerinde bir miktar e, o yüzde kırk dokuzlardan yüzde kırk altıya bir fonlama faizi olarak indirmesi bir faiz indirimi beklentisi oluşturmuştu. Ancak petrol fiyatlarının bu bölgede özellikle e, çatışmaların getirdiği e, tedirginlikle yükselmesi e, tabii bir noktada da bize enflasyon olarak da yansıyabilir e, düşüncesi söz konusu. Böyle olunca da Merkez Bankası belki Temmuz ayında faiz indirirse daha doğru olur görüşleri var. Ben de buna katılıyorum. E, biraz daha önümüzü görmemiz gerekiyor gelişmeler e, itibariyle. E, ama bu arada da tabii kredi faizlerinde yüksek olmuş olması da e, bir taraftan sanayiciyi veya e, yatırımcıyı, ihracatçıyı e, olumsuz etkiliyor. E, bunu da göz ardı etmemek gerekir. E, bu arada e, tabii Ekonomik Koordinasyon Kurulu toplantılarında da bunlar konuşuluyor. Dolayısıyla e, faizi indirip indirmeyeceği e, şimdi e, piyasada biraz, e, analistler veyahut da e, finansçılar ikiye bölünmüş durumdalar, piyasa oyuncuları. E, faiz indirebilir beklentisi olanlar var. Faiz indirmeyebilir, e, Temmuz'a bırakabilir. Çünkü Ağustos ayında da bir faiz toplantısı olmadığı için bunların hepsini biriktirip Temmuz'da bir faiz indirimine geçebilir e, beklentisi e, de daha çok gündemde. Ben de buna katılıyorum. E, dolayısıyla Perşembe günü önemli. Bunun öncesinde e, özellikle Amerikan Merkez Bankası'nın faiz toplantısı var. Bu da çarşamba günü belli olacak. Orada da bir faiz indirimi olup olmayacağı beklentisine baktığımızda bir faiz indirimi beklenmiyor. Ancak e, önümüzdeki dönemde e, faiz indirimlerinin iki mi olacak, bir mi olacak yoksa üç mü olacak tartışmaları söz konusu. Normalde iki defa faiz indirimini Eylül ayında başlayacak bir e, faiz indirimiyle geçen sene de öyle olmuştu. E, olma olasılığı daha yüksek gibi görünüyor. Burada da tabii özellikle Amerikan Merkez Bankası Powell'ın daha önce de belirttiği gibi e, ekonomik verilere bakacağız demiş olması önemli. Ve böyle baktığımız zaman da e, bundan önceki videoda da söylemiştim. Son olarak Amerika'dan gelen gerek e, üretici fiyatları gerekse tüketici fiyatlarında bir miktar gerilemenin olduğunu görüyoruz. Bilhassa tüketici fiyat endeksinde bir miktar gerileme var. Bu e, e, Amerika Merkez Bankası'nın elini güçlendiriyor faiz indirme konusunda. Ama e, özellikle İran-İsrail e, bu çatışmasının bir miktar tabii e, oralarda etkisi e, olabilir. O, özellikle petrol e, fiyatı itibariyle. Hatta işte Hürmüz Boğazı kapatılır mı kapatılmaz mı gibi e, e, konuşmalar da söz konusu. E, Hürmüz Boğazı'nın şimdi kapanma konusunda bir e, yanıt gelmiş değil, bir hareket olmuş değil. E, fakat e, bölge hala sıcaklığını koruyor. Dolayısıyla petrol fiyatlarında da yetmiş beş dolar, hatta e, yetmiş sekiz dolarlara kadar Brent petrolünün yükseldiğini, yetmiş beş dolara kadar da Amerikan ham petrolünün yükseldiğini görüyoruz. Bunun da bizde yansımalarına baktığınız zaman e, yakın, e, birbirine yakın e, özellikle akaryakıt zamlarının gelmiş olması da işte bir bakıma e, burada da Merkez Bankası'nın faiz indirme konusunda çok acele etmeyeceği gibi bir e, görüntü veriyor. E, dolayısıyla bizdeki etkileri de bu. Aynı şekilde Amerikan Merkez Bankası için de bu gösterge önemli. E, diğer taraftan İngiltere Merkez Bankası'nın faiz toplantısı var yine bu hafta. O da e, dikkat çekici. E, Bir diğer faiz indirimi de e, faiz toplantısı da Japonya'dan e, gelecek. Japonya'da bir faiz artırım beklentisi söz konusu ama e, bugüne kadar e, bir faiz artırımı yapmıştı. Belki bu kez o da pas geçebilir gibi görünüyor. E, diğer taraftan Çin e, Merkez Bankası'nın faiz toplantısı var. O ne yapacak? O da önemli olacak. Dolayısıyla bu hafta gözler merkez bankalarının faiz kararlarında olacak. Bu da tabii bir taraftan da yine bölgedeki e, çatışmanın e, sakinleşeceği, e, sakinleşir mi yoksa e, yine daha şiddetlenerek devam eder mi? E, burada Amerika buna müdahil olur mu? Şimdilik olmayacağım diyor ama olur mu? E, diğer taraftan gizli olarak Rusya'nın e, İran'a e, desteği olduğu e, biliniyor, e, böyle söyleniyor. E, çatışmanın bir nedeni de özellikle e, İran'ın e, Çin'e e, petrol satışı, satıyor olması. O bakımdan e, Çin'in önünü kesme, ticaret konusunda önünü kesmek için e, bu petrol fiyatlarında bu şekilde e, müdahaleyle yükseltilmesi de bunu e, çağrıştırıyor deniliyor. Ama e, bütün bu e, çatışmaların gerekçesi, yani İsrail'in İran'a saldırmasının genel e, e, beklenti e, özellikle işte nükleer çalışmalarını engellemenin yanında İran'da rejimi değiştirme yönünde bir e, girişim olduğu da söyleniyor. Dolayısıyla olay böyle kısa sürede bitecek bir olay gibi görünmüyor. Bu da tabii altın fiyatlarına yansıyacak yansıdı. E, özellikle üç bin dört yüz otuz dolarların üzerine üç bin dört yüz kırk dolarlara kadar altın onsunun yükseldiğini görüyoruz. Ve hafta sonunda yine e, üç bin dört yüz otuz dolar seviyesinde e, kapatmıştı. E, bugün itibariyle yine açılışlarda üç bin dört yüz yirmi beş dolar ons seviyelerinden şimdilerde üç bin dört yüz on dokuz dolar kadar bir gerileme oldu. Sabah saatlerinde Amerikan borsalarında bir miktar e, toparlanmayla başlandığı vadeli piyasalarda olmuş olması e, bir iyimserlik oluşturmuş gibi e, görünüyor. E, ama bu kısa süreli bir iyimserlik diye düşünüyorum ben. Çünkü e, gün içinde de e, yine e, fiyat hareketlerini gelecek haberlere e, göre e, devam edecek gibi görünüyor. Bu noktada e, biraz daha temkinli olmak e, gerekiyor. E, altın fiyatlarında eğer e, üç bin dört yüzlere doğru bir geri çekilme e, söz konusu olursa e, üç bin e, yükselişlerde de üç bin beş yüze doğru bir hareketlilik söz konusu olabilir. E, burada da üç bin beş yüz şimdilik geçmesi biraz zor gibi görünüyor. Ama üç bin dört yüz e, kırılırsa o zaman üç bin üç yüz altmış beş dolara kadar da bir geri çekilme söz konusu olabilir. üç bin dört yüz yirmi beşin üzerinde kaldığı sürece de e, yön üç bin beş yüz dolar on seviyeleri olma olasılığı yüksek gibi görünüyor. E, içeride ise özellikle Merkez Bankası'nın, her zaman tekrar ediyorum, kontrollü dalgalı kur sistemini su-, sürdürüyor olması döviz fiyatlarında biraz daha sakin bir e, seyir oluştuğunu e, gösteriyor. Ama e, bu arada e, diğer e, ülkelere baktığımız zaman dolar e, diğer ülke para birimleri karşısında zayıf seyrini sürdürüyor. E, ama Türk lirası karşısında bu noktada güçlü görünüm gösteriyor. Demek çok da yanlış olmayacak. Çünkü euro dolar paritesinin bir on beşleri aşmış, bir on beş otuzlar seviyesinde olduğunu görüyoruz. E, eğer bir on altılar ki orayı da test etti, oralara geçilirse bir on sekizlere gelme olasılığı da söz konusu. Burada tabii yine Amer-, Avrupa Merkez Bankası'nın e, da e, yapılacak açıklamalar da önemli olacaktır diye düşünüyorum. E, paritenin yönü açısından. E, böyle olunca da içeride gram fiyatına baktığımız zaman e, gram fiyatında da e, en son olarak e, işte üç bin dört, e, şey, dört bin dört yüz T L seviyelerine kadar yükselen bir fiyat gördük ve bu seviyelerden e, haftayı tamamladı. Ancak dış piyasa ile iç piyasa arasındaki farka baktığımız zaman e, işte altın ithalatına kota getirilmekten e, dolayı olan bu e, dış piyasa iç piyasa farkı e, makasın zaman zaman açıldığı dönemleri yaşadığımızı geride bıraktığımızda şimdi ise bir miktar makasın daha dar olduğunu görüyoruz. E, özellikle haftanın başında e, yaklaşık dört yüz, beş yüz hatta altı yüz dolar kilogramlık bir fark varken e, bu hafta sonuna doğru altın fiyatının bu kadar hızlı yükselmesiyle beraber e, biraz da iç piyasada alış satışların daha dengeli, biraz daha sakin olmasının da getirdiği e, gerekçeyle e, yüz dolarlara kadar, hatta yüz elli dolarlara kadar gerilediğini görüyoruz dış piyasayla iç piyasa arasındaki farkın. E, bundan böyle e, iç piyasada da Merkez Bankası'nın uyguladığı yine para politikası çerçevesinde fiyat istikrarını koruma açısından e, bir miktar likitte sıkışıklığının da olduğu e, görülüyor. Gelen haberler arasında e, işte İran e, tarafında biraz Türk lirası e, temini için e, Türk lirası talebi olduğu da e, söyleniyor. Ne derece doğru bunu bile, bilemiyorum. Medyadan e, edindiğim bilgi. E, böyle olunca da içeride de Türk lirası sıkışıklığı söz konusu olduğundan dış piyasayla iç piyasa arasındaki makasın kapanması altında biraz da bundan kaynaklanıyor. Tabii işlemlere baktığımız zaman alıcıların olduğu bir dönemdeyiz. Satıcıların ihtiyaç karşılığı veya işte bir konut veya e, ikinci el otomobil alacak olanların münferit de olsa yine satışlarının e, olduğunu e, görüyoruz. E, dolayısıyla alımların da e, daha küçük montanlı ve biraz daha yaygın olduğunu, aynı zamanda düğün mevsiminin başlıyor olmasından dolayı da takı tarafında bir miktar hareketliliğin, onların da daha düşük gramajlı e, takıların e, temin, teşkil, e, tercih edildiğini e, söylemek isterim. Bu da işlem hacminin biraz daha zayıf olduğunu e, gösteriyor ciro, ciro açısından, yani e, altının e, gram cirosu açısından daha düşük olduğunu gösteriyor. Bu arada çeyrek altın E, pahalı, e, yedi bin liranın üzerine geçmiş durumda. İşte düğüne gidecek olanlar çeyrek altın e, yerine bir gram yirmi iki ayar veya yirmi dört ayar altın tercih ediyorlar. E, hatta yarım gram e, isteyenler, hatta sıfır virgül yirmi beş gram isteyenler de var. Ama bu sıfır virgül yirmi beş gram veya yarım gram e, yirmi iki ayar, yirmi dört ayar altınların basılmasını e, hükümet tarafından yasaklandığında altını çizmek isterim. Ama böyle bir durumda altın fiyatları daha da yükseldiğinde bu tür e, gramajda olan altınların talebinin de olacağını göz ardı etmemek lazım. Çünkü Türkiye'de geleneksel olarak e, herhangi bir işte düğünde, sünnette, doğumda, e, önemli günlerde altın da, e, hediye etme alışkanlığı yıllardan beri e, sürüyor. Bu e, yıllardan beri süren bu alışkanlığın bir yandan vazgeçilmesi pek de mümkün değil. Hele bugünlerde altının daha güvenli liman olma özelliğini de içine koyduğumuz zaman e, bu talep devam ediyor. Dolayısıyla bunun yasaklanmasının ben çok doğru olduğu kanaatinde değilim. Bunu bir daha gözden geçirilmesini tavsiye ederim. E, diğer taraftan e, özellikle e, dediğim gibi döviz fiyatlarında sakin bir seyir söz konusu. E, Euro'da kırk beş liraya geçmiş bir fiyat var. E, dola, e, dolarda da otuz dokuz elli, otuz dokuz kırk T L seviyelerinden işlem görüyor. Orada da e, döviz fiyatlarında Bu seviye devam edecek gibi görünüyor. Pariteye bağlı fiyat hareketleri küçük çaplı da olsa görebiliriz. E, diğer taraftan e, fa, e, özellikle e, faiz tarafına baktığımız zaman dediğim gibi Merkez Bankası'nda gözler. E, borsaya bakacak olursak, onu söylemek istemiştim ama faize geçtim. Borsaya bakacak olursak borsada e, tabii bu hareketler öncesinde oldukça e, alım yönünde hareketlerin olduğunu ve e, dokuz bin yedi yüzlere doğru Borsa İstanbul yüz endeksinin toparlandığını gözlemiştik. Fakat bu olayla beraber e, sert düşüşler olduğunu e, gözledik ve e, hafta sonu itibariyle dokuz bin üç yüz on bir puandan Borsa İstanbul yüz endeksi kapandı. E, Bugün de muhtemelen bu dış piyasalardaki bir miktar iyi, iyimserlikle hafif yükselişle başlayabilir ama bu yükselişin daha sınırlı olma olasılığı da söz konusu. Çünkü bölgeye en yakın ülke biziz. O, o bakımdan bundan e, bir miktar olumsuz etkilenebilir. Schengen vizesi konusunda vize e, alımlarını durdurduğunu e, belirttiler. Bu bizim ihracatımızın büyük bölümü e, Avrupa'ya e, yaptığımız için e, bu vize e, sorunu bizi bir miktar e, bireysel de olsa, kurumsal da olsa etkileyebilir. Onun için e, bu dezavantaj söz konusu. Bu da ekonomide e, bir miktar yansımaları da söz konusu olabilir. Bunu da göz ardı etmemek gerekir diye düşünüyorum. Borsada ise e, yine e, gerilemelerde orta ve uzun vadeli seçici olmak kaydıyla Borsa İstanbul otuz endeksinden tercih edilmelidir diye düşünüyorum. Portföylerde e, bir miktar e, bu şekilde e, hisse bulundurulabilir. İlâ nihayetinde bir gün nasıl olsa e, o e, hisseler e, sağ, temeli sağlam, borçluluğu az, ihracatı e, oldukça yüksek ve e, e, özellikle bilançosu iyi olan hisseleri seçtiğinizde e, bir gün muhakkak sizin yüzünüzü güldürecektir. E, aslında böyle zamanlarda biraz daha uzun vadeli düşünmek daha doğru olabilir. E, bunu da böyle değerlendirmek lazım. Fiyatlarına baktığınız zaman geçen hafta da gümüş yorumu vermiştim. E, gümüşte de otuz altı nokta elli dolar ons, ons seviyelerini geçemediğimizi görüyoruz. E, hatta işte otuz altı nokta yirmi otuz e, dolar ons seviyelerinde. E, burada da e, biraz daha o hızlı yükselişin hazmetme süreci yaşanıyor diye düşünüyorum. Bunun önünde altın fiyatlarının daha fazla yükselmesiyle e, doksan bir e, seviyelerine kadar gelen rasyonun tekrar doksan dört doksan beş seviyelerine yükseldiğini görüyoruz. Tabii ki yüz e, rasyosu önemli. yüz rasyonun üzerine çıkılırsa e, o zaman gümüşte e, yine kaydi olarak e, aracı kurumların ekranlarından e, e, kontrat bazında ve dolar ons bazında e, alınması e, uygun olabilir. Portföylerde yüzde beş e, gümüş bulundurulabilir. E, ama fizik olarak dediğim gibi e, serbest piyasada fiziki e, gümüş fiyatının çok istikrarlı bir borsası söz konusu değil. O bakımdan alım satım farkı da e, makas oldukça açık. E, bunun için ekranlardan, e, hesap açtığınız aracı kurum ekranlarından kontrat bazında e, ve dolar ons cinsinden alıp satmanız daha doğru olur. Biraz da trade amaçlı düşünmek gerekir. Altın biraz daha uzun vadeli e, bir orta ve uzun vadeli bir yatırım aracı. Zaten vatandaşın da büyük bir bölümü e, böyle durumlarda e, altın almayı bir süreden beri sürdürüyordu. Yine e, sürdürüyor. Özellikle tabii Haziran ayı enflasyonun ne geleceği yine Temmuz başında belli olacak. E, bir taraftan petrol fiyatlarının yükselmesi, bir taraftan e, özellikle Kurban Bayramı'nın getirdiği hareketliliğin e, enflasyona e, etkilerini muhakkak göreceğiz. E, dolayısıyla bunu da e, böyle bakmak gerekir. Öyle olunca da e, yine altın enflasyona karşı paranın değerini koruma açısından ön plana çıkıyor. E, diğer taraftan T L bazında altını değerlendirecek olursak dediğim gibi dört bin dört yüz T L seviyelerinden kapandı ama e, eğer altın onsunda dediğim gibi e, üç bin dört yüz ve aşağısına doğru bir gerileme e, söz konusu olursa o zaman da üç bin üç yüz yetmiş beş üç bin üç yüz altmış beş T L seviye, e, dört bin üç yüz altmış beş dört bin üç yüz yetmiş beş T L seviyelerini e, görebiliriz. dört bin, dört bin dört yüzün biraz aşağısında kalabilir ama e, eğer altının onsu e, üç bin dört yüz yirmi beş dolar onsu geçer, üç bin beş yüze doğru yaklaşırsa e, T L gramda dört bin beş yüze yaklaşacaktır. E, bunu da tabii e, ilerleyen e, saatlerde, e, günlerde göreceğiz. Perşembe günkü e, videoda e, tekrar bu e, üç günlük e, fiyat gelişmelerini hem e, altın için hem döviz için hem faizler için ki Merkez Bankası, Amerikan Merkez Bankası faiz kararı da açıklanmış olacak o zaman oralarda tekrar değerlendirip, e, değerlendirmeye çalışacağım. Dolayısıyla altın tarafında da ilk hedef dört bin beş yüz T L seviyeleri, e, pozisyonları ona göre almak gerekir. E, ama gerilemeler de alım fırsatı olarak değerlendirilir. Sadece biliyorsunuz stratejik gelişmeler söz konusu değil. Bunun yanında tarife krizi şimdilik biraz gündemin gerisinde kalmış durumda. Ee, yine bölgemizde e, stratejik gerginlikler olarak baktığımız zaman Suriye'nin yeni, yeniden yapılanması söz konusu ve dolayısıyla güneyimizdeki Orta Doğu e, bölgesi oldukça sıcak bir bölge olarak, stratejik gerginlik olarak duruyor.
Aynı zamanda işte jeopolitik gerginlik e, yanında e, ticari e, olarak baktığımızda da ticaret savaşının Çin'le Amerika arasında hala netleşmiş bir e, konumda değil. Her ne kadar e, tarifeler açıklanmış olsa bile yine orada da e, bir netlik kazanmış değil. Şimdilik gündemin gerisinde kalmış gibi görünüyor. E, kuzeyimize baktığımız zaman Ukrayna-Rusya e, savaşının hala e, barışla sonuçlanmış veya bir ateşkes konumunda olmadığını da görüyoruz. Bütün bunları üst üste koyduğumuz zaman altın güvenli liman özelliğini yine sürdürüyor. O nedenle altın e, yine portföylerde yüzde kırk civarında bulundurulabilir ve orta ve uzun vadede düşünmek daha doğru olur. Trade yapmak amacı ile alım satım yapanların daha dikkatli, daha temkinli olması gerekir. E, çünkü fiyat piyasa oldukça hareketli ve çok değişken. Buna da dikkat etmek gerekir diye e, ifade etmek istiyorum. Hepinize bol kazançlı, sağlıklı e, bir gün ve bir e, işte üç gün en azından Perşembe'ye kadar e, bunu diliyorum. E, bu arada e, geçmiş babalar gününüzde bizi izleyen babaların ve baba adaylarının e, geçmiş e, babalar günü kutlu olsun. E, sağlıklı ve e, uzun ömürlü e, babalar diliyoruz. E, dolayısıyla yayının sonuna gelirken hepinize sağlık diliyorum. Hoşça kalın.